Etme böyle kardeşim. Oğlan bir soluklanmaya uğramıştı. Anla da. Kalkıp gelecekti kendi evine. Niye gelmezsin?
Gelecek olan gelir, kendi evinde soluklanır.
Gelecekti.
E gelmedi.
Az sabredeydin.
E onca sene sabrettim zaten.
İnadım inat Hayriye. Sen de gitgide kocan olacak o keçiye benziyorsun demedi deme.
Bana inat dedin ha? Hem de sen dedin.
Ha ben dedim bu inat değildir de nedir?
Allah Allah. Sen de başında bir kocan yok diye ha böyle sinir küpü oldun herhal.
Ay tüküreyim o sıfata. Olsa bile benim koca lafıyla hareket etmediğimi cümle alem bilir. Sen böyle kocaya sırtını dayarsan her dediğine eyvallah demek zorunda kalırsın işte.
Kim demiş eyvallah ettiğimi? Yok öyle bir şey.
Madem o zaman niye oğlanı mundar ettin, ortada bıraktın? Sen nasıl anasın?
Şimdi de analığınla mı bozdun? Sen oğlanı az dur az dur. Anasına babasına karşı doldur doldur. Sonra evime gel, çayımı iç. Etmediğin hakaret kalmasın ha?
Al çayını başına aşağı, zakkum olsun.
Şu Emine'nin Nihan'ıma benzerliği bana ceza mıdır Rabbim? İnsanlar çift yaratılmış derlerdi de inanmazdım. Ama gülüşü, bakışı, gözleri tıpkı Nihan'ım. Ona bakarken beni yanlış anlayacak diye hep korkmuşumdur. Nihan'ın hasretini yüreğinde taşıdıkça bu cezayı çekeceksin Ali İhsan.
Ali İhsan amca.
Nereden koşuyorsun böyle?
Nereden olacak? Dert dökmekten işte. Gülben'in yanındaydım da.
Kızlar bir araya gelince hikayenin hiç bitmez. Hilmiye'ye söyle, geç kaldın diye sana laf etmesin.
<laughs> Tamam söylerim.
Emine, iyi misin kızım? Bir derdin, bir sorunun var mıdır?
Yok Ali İhsan amca. Yoktur bir derdim tasam, eksik olma.
O keçi Hilmiye ile alıştınız mı birbirinize?
Alıştık alıştık. Sağ olsunlar muhtar babam da Hilmiye anam da hiç dert çektirmiyorlar bana.
Senin gibi gelini nereden bulacaklar? Öpüp başlarına koysalar yeridir. Kızım Emine, bir derdin olursa her vakit kapıma gelebilirsin. Çekinmene gerek yoktur. Ben de senin baban sayılırım.
Bilmez miyim hiç? Bu köye gelin geldiğim ilk günden beri hep baba gibi davrandın sen bana. Ailemin uzaklığını hiç çektirmedin, sağ olasın. Ali İhsan amca.
Kızım.
Beni düşündüğün için sağ ol. Ben gittim.
Ah Nihan'ım ah. Neredesin?
Kaydımı da yaptırmıştım ama babam son anda olmaz dedi, yollamadı işte.
Kaydın duruyor mu peki hala okulda?
Bunca zaman durur mu abi? Atmışlardır herhalde çoktan. Neyse ya, tatsız konuyu kapatsak artık. Bitti gitti işte.
E tamam. O zaman tatlı konulardan bahsedelim biraz. Hı? İrfan mesela.
Abi sen İrfan'ı nereden biliyorsun?
Aa, niye bilmeyecekmişim? Sözün değil mi? Radyoda bütün gün yayında, herkes biliyor.
Ya sen benim abimsin. Ben şimdi seninle nasıl konuşayım bunları?
Allah Allah, abinle konuşmayacaksın da başka kimle konuşacaksın?
Sen de hakikaten amma batılı olmuşsun ha.
Vallahi şimdi olmadım desem yalan olur. Sağlık için spor, beslenmede yeşil, kavramlarda ferahlık.
Sen punkçı değil miydin? Hani siz bütün kalıplara karşıydınız?
Oo, şimdi çok derin mevzu. Onları sonra konuşuruz seninle. Karşı duruşa karşı duruş şeklinde özetlesem sana şimdilik durumu.
İyi bakalım.
Çok doğru bir karar vermişsiniz Denise Hanım. Buralarda dört mevsimi yaşarsınız. Sabah güneş, öğleye doğru yağmur, öğleden sonra böyle kar. Çok sevindim. Hepimiz adına sevindim.
Ama şimdi bir yer bulmak lazım.
Buluruz buluruz. Dağ taş ev yeri. Benim aklımda birkaç yer var. Gel bakalım.
Ali sen?
Efendim?
İşte burası harika. Tam istediğim yer. Dere kenarı.
Burası? Ama burası bizim Hayatilerindir. Pek özelliği yoktur.
Ama ben çok sevdim. Hemen alabilir.
Ha, biri daha var. Muhtar Ali. O da bu araziye talip olmuş. Hayatı satmıyoruz demiş.
Ama belki bana satar. Ben çok sevdi.
Vallahi hiç umidim yok.
Bir sorsak?
Senin güzel hatırın için Hayati'yi bir arayalım. Hayati, arıların padişahı. Ben diyorum ki sizin bu araziyi Dönüşe Hanım'a satalım.
Yok Ali İhsan ha, satmıyoruz ya. Deniz Hanım'a söyle kusura kalmasın ha. Tamam hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz.
Oo, Hayati kardeşim.
Yahu sana satılacak malımız yok Kocabaş Efendi. Ya şimdi Deniz Hanım'ı geri çevirdim. Sen niye çevirmeyeyim? Sen kendine ne sanıyorsun? Kocabaş.
Deniz Hanım mı? O da mı talipmiş?
Yok vallahi, nesini düşüneceğim. O arazi bizim güvencemiz. Satılık değil.
Neyin güvencesi ka? Evlendiğinden beri aynı sedirdesin. Bak bütün köy, biz de dahil o incecik televizyonlardan aldı, sizinki hala danadan hallice. Kas sağ elinle sıkıp sol elinle yalla yalla nereye kadar? Ekonomik yapmanın da bir haddi hududu var ya.
Satmıyorum.
Amma inat ettin be Hayriye. Kefenin de cebi yok ki. Siz Tahtalı köye gideceksiniz. Bay bahçeyi de elin oğlu damat da sizin o hayırsız oğlan yiyecek. Allah gecinden versin. Yarın öbür gün göçtün öte yana. Adalet de tırtıklar bir köşesinden elbet.
Adalet?
Haydi daha bitirelim şu mevzuyu. Sat bahçeyi bize olsun bitsin.
Yok dedim, bizim satılık yerimiz.